Ben Kerem. Bugün ne mi yapacağız? Bugün kuzenimle Sword Life 2 oynayacağız, değil mi Gizem?
Evet, hadi sen başla.
Evet arkadaşlar.
Durduruyorum çünkü reklam. Evet arkadaşlar, şimdi Kerem.
Evet arkadaşlar.
Ekran açılıp kapanıyor gibi gözüküyor ama öyle olmuyor. Değil mi Kerem?
Evet arkadaşlar.
Tut bak, hiçbir şey elleme, ondan sonra bozuyorsun.
Ve Gizem.
Has. Kim oynayacak şimdi?
Ben.
Bak elleme şu kamerayı.
Ben ellemedim, kendi oldu. Ah.
Tut.
Ah.
Bak kamera böyle bulanık olduğunda ne yap biliyor musun? Böyle tıkla bak. Böyle tıklayınca oluyor. En zor yer. Arkadaşlar biz durduralım, buraya geçip size gösterelim değil mi Kerem?